Günaydın.
Günaydın.
Burak gelmedi mi?
Odasında yoktu.
Ya nerede bu çocuk? Delireceğim ya.
Hah, geldi.
Çok şükür. Neredesin oğlum? Öldük meraktan.
Dolaşım geldim işte.
İyi tamam neyse. Hadi hemen hazırlanın gidelim bir an önce.
Nereye?
Bakın bunu tartışacak zamanımız olduğunu hiç sanmıyorum. Bir an önce buradan gitmemiz gerekiyor.
Mehmet abi, bak ben son sözümü söyledim. Hiçbir yere gitmiyorum.
Burak, dün akşam yaptığımın bir özrü olamaz. Tamam mı? Kontrolden çıktım.
Bunun dün geceyle alakası yok Mehmet abi. Yapmak üzere olduğun şeyle alakası var. Bak yanlış yapıyorsun. Eğer gidersek bunun geri dönüşü olmaz. Şimdi şu kapıdan çıkarsam biz bir daha aile olamayız.
Bu işin zaten dönüşü yok. Asıl o kapıdan girerlerse bir daha hiç aile olamayız. Anlamıyor musunuz bunu?
İyi günler. Biz Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'nden geliyoruz. Zeynep Durmaz'ı almaya geldik.
Nerede takılıyormuş abi bunlar?
Bilmiyorum. Şu Esra mıdır nedir? O biliyordur.
Telefonu var mı?
Büyük abi vermişti.
Zeynep sen misin? Müsaade ederseniz içeri gireceğiz.
Hayır giremezsiniz. Sanırım bir yanlışlık oldu. Zeynep benim kızım. Şimdi buradan gidin çocuklarımı korkutmayın.
Zorluk çıkartmayın. Emniyetten iznimiz var.
Bakın dedim ya bir yanlışlık olmuş olmalı. Gidin buradan.
Beyefendi izin verin.
Küçük hanım, benimle geliyorsunuz.
Sakın dokunma. Geri çekil.
Mehmet abi.
Gel canım, korkacak bir şey yok.
Hayır.
Gel, hiçbir yere götüremezsiniz onu.
Ya Zeynep alamazsınız. Geri çekilin.
Sakin ol delikanlı, sakin ol.
Mehmet abi sakın beni bırakma lütfen. Ben bir daha yetimhaneye dönmek istemiyorum.
Bırakmam canım korkma. Kimse seni benden alamaz.
Bu şekilde davranarak işi daha da zorlaştırıyorsunuz. Çocuğu verin lütfen, işi büyütmeyin.
Baba, baba lütfen Zeynep'i verme baba, ne olur verme.
Gel kızım korkma, sana zarar vermeyeceğiz. Gel. Zeynep!
Baba!
Gel kızım korkma, sana zarar vermeyeceğiz.
Zeynep! Zeynep sakın ağlama Zeynep! Ağlama dur! Çekil şuradan!
Bırakın! Mehmet abi! Ya bırakın beni! Bırakın! Bırak! Ya bırak! Bırak! Allah! Mehmet abi! Ya, ya istemiyorum! İstemiyorum! Ya bırak!
Ya bırak beni! Zeynep sakın korkma canım! Mehmet abi!
İstemiyorum!
Kızım.
Ya Mehmet abi bir şey yap!
Gürcan! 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 Gürcan!
Zeynep!
Mehmet abi!
Zeynep!
Baba!
Zeynep kızım.
Mehmet. Mehmet iyi misin?
Baba.
Tamam oğlum ağlama. Ağlama gel.
Mehmet dur. Hemen kalkmasaydın.
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok.
Zeynep'i götürdüler. Durduramadık.
Biliyorum oğlum. Biliyorum.
Şimdi ne yapacağız Mehmet abi?
Daha önce çoktan yapmamız gerekeni. Hemen buradan gideceğiz. Siz de almalarını göz yumamam.
Zeynep ne olacak peki?
Daha sonra gidip onu da alırız oğlum. Ama bir an önce buradan gitmemiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.